o gözler ağlasın, aşkı belbene o gözler parlısın artık gülüyorum sadece laftasın lan kim sever seni kan kim beklerdi mi onun her şeyi var her şeyimle şimdi hiçbir şey kalmadı sildim her şeyini Kimseler kalmasın yalnızlık çok iyi <laughs> Uzaklara daldım çok uzaklardayım Gözümü kapattım uykuya Aral. dalmışım Çok, çok zarar almışım Aral. hep yaralanmışım Aral. Kokunu kendime oksijen. oksijen sanmışım Aral. Sarmışım aşkı yapraklarda kaldı Aral. Yağmurlar damladı patladı topraklar anladı bitkiler ağladı senin o kalbini şeytanlar taşladı gelsene benimle kırlara gidelim fırtınalar esin oradan dönmeyelim demiştin anne yok inanmıştım sana helal olsun ama yaptıklarına da Alacak sevgimi hak edecek biri çıkarsa karşıma onunla Allah'a yemin ediyorum yoksun bak aklımda mutluluk onunla sana da elveda la la